Herkese yeniden merhaba. Bugün bahsedeceğimiz kitap İthaki'den yeni çıkan muhteşem kapaklı ve içerikli Lanetli Tavşan, Bora Chung'un. Kapağa gerçekten bayıldım. Orijinal kapak zaten. Her yeri o kadar güzel ki artık İthaki yani bunun posterini mi yapıyor, tişörtünü mü, sivitini mi, ne yapıyorsa her yere asmak olmadı dövmesini falan yaptırmak istiyorum. Muhteşem bir kapak, bayıldım. Çok cyberpunk renkler olduğu için. Gerçi içerik o kadar bilmiyorum, her neyse. Aslında bugün inceleyeceğim kitap Lanetli Tavşan değildi. Kum Çocuğu incelemek istiyordum. İsmini asla söyleyemeyeceğim. Faslı yazar. Ama Kum Çocuk hem içerik hem biçim bakımından zorlu bir anlatıya sahip. Yani ağır bir konusu var çok daha ince olmasına rağmen. O yüzden onu biraz daha bekletmem gerekiyordu. Yani ihtiyaç duyuyordum onun üzerine konuşmak, ondan bahsetmeye devam edebilmek için biraz sindirmem gerekiyordu o kitapta okuduklarımı. Ki zaten ondan sonra okuyacağım kitapta Lanetli Tavşan değildi aslında. Damla ile konuştuktan sonra onun inanılmaz önerisiyle dedim ki bir öykü okuyayım, sonra okuyacağım kitaba geçeyim. Hani kalın bir şey okumak istemiyordum. Kum Çocuk'tan sonra böyle daha ince, kolay tüketilebilir şeyler okumak istiyordum. O yüzden asla aklımda yoktu. Böyle akşam açtım, bir öykü okuyayım dedim ve yani sabaha kadar ertesi gün dersi ekmek pahasına elimden bırakamadan okudum ki e, öykü okumayı ben görece çok severim gerçekten ama hiçbir öykü kitabında bugüne kadar böyle hani nefessiz okuduğum olmamıştı. Bu ilk kez başıma geliyor. Şeyde bile, piyangoda bile böyle olmamıştım yani. Ya en son böyle gecelerimi, derslerimi bırakıp gözden çıkarıp okuduğum kitap Kral Katili Güncesi serisiydi ki o da lisanstaydı. Ondan sonra hani böyle bir şey yaşamamıştım. Kitabı seveceğimi düşünüyordum zaten ama hiç beklemediğim bir e, boyutta oldu bu gerçekten. Kitabın içeriği en başta bana, yani ilk okumaya başladığımda ilk öykü Lanetli Tavşan sanki böyle çok katmanlı ve çok metaforik yoğun bir anlatımla karşılaşacakmışım izlenimi verdi bütün öykülerde. Ama şöyle, her ne kadar o çok katmanlılık kendini korumaya devam etse de metaforik olmaktan ziyade tam tersi, yani bu kadar anlatımın akıcılığı, sadeliği, dilin duruluğuna hayran kaldım gerçekten. Özellikle bence bu tür öyküler yazarken dilin daha sade ve zorlayıcı olmayan kullanımlarını tercih etmek bence okuma kolaylığı açısından çok önemli bir tercih. Yani öykülerin kabaca gerçeküstü ve tuhaf kurmaca olduğunu söyleyebiliriz ki her biri yani gerçekten aynı derleme içerisinde olduğu Çok şaşırdığım öyküler. Çünkü epik fantastikten bilim kurguya, gotik edebiyattan beden korkusuna kadar çok geniş bir skalaya yayılan türlerin bir arada olduğu bir derleme. Ama temelde yine de bütün bu temalar arkada işletilirken insanın yalnızlığını, aslında o içinde bulunduğu bütün o kaostan yalıtık olarak bir de kendi içsel yalnızlığı, kendi içsel yolculuğundaki o dışındaki olayların akışından bağımsız olarak içsel yolculuğunda kendini nasıl konumlandırdığı, işte yapacağı tercihlerle nasıl o büyük resme de yön verebileceği konusunda daha böyle bireyin kendi içine döndüren, yani bu tür şeylerde çok fazla alışık olmadığımız yüzeysel kalan anlatılardan ziyade bireyin kendi içine çeken bir anlatım tarzı var Bora Chung'un ve ben bayıldım onun kaleminden bunu okumaya. Yani öykülerin her birinde dediğim gibi daha çok kahraman odaklı, olay odaklı değil, kahraman ve onun kendi içsel olayları odaklı bir öykü derlemesi olmasına rağmen yani daha ilk satırından son satırına kadar bütün öykülerde sanırım on, on tane öykü olması lazım içinde. Evet. Bütün öykülerde yani inanılmaz bir hayal gücünün kaleminden çıktığı o kadar anlaşılıyor ki yani öyküler asla böyle hani bir satır fazla yazılmamış olması gerekenden, her şey inanılmaz derecede dinamik ve organik bağlarla birbirine bağlanmış muhteşem bir evren yaratmış Bora Chung kesinlikle. Bora Chung mu Chang mı acaba? Chang. Chang sanırım. Her neyse. Ya ben zaten en sevdiği kitap Alice Harikalar Diyarında ve en sevdiği şarkı White Rabbit olan birisi olarak yani tavşan imgesine bayılıyorum, özellikle de tuhaf kurgularda. Ama şöyle bir şey var. Yani Bora Chang'ın bu riskli bir seçim aslında. Çünkü tavşan imgesi gerçekten çok fazla klişeleşmiş özellikle bu tarz metinlerde ve hani tekrar bu imgeyi alıp baştan işlemek ayrı bir cesaret gerektiriyor bence ki bu cesaretin yersiz olmadığını da hemen ilk öyküde anlıyoruz zaten. Çünkü kesinlikle içi dolduruluyor ve daha önce yani çok özgün bir şekilde işletmeyi başarmış bu imgeyi Bora Chung bence. Ya öykülerin geneline baktığımızda da işte çocukluk, hastalık, salgın, teknoloji, geleceğin belirsizliği gibi çok aslında sık işlenen imgeleri ki zaten iyi yazarlar belki de biraz bunu yapabildikleri için iyi yazarlar, daha önce karşımıza çıkmadıkları biçimlerde işlemeyi başarmış ve bence özgünlüğü de biraz buradan geliyor Bora Chang'ın. Ve bunun yanında yani bu imgeleri çok güzel işletmesinin yanında benim çok başarılı bulduğum şeylerden bir tanesi de yani kadınlık durumunun beraberinde getirdiği annelik, çocukluk, Doğurma, bebek, yani bu tarz e, doğal olguları aslında bütün o toplumsal cinsiyet rollerinden ayıklayarak, onları o toplumsal yüklerinden arındırarak sadece böyle biyolojik bir doğal olgu olarak işleyip onları birer gerilim ve korku unsuruna çevirebilmiş olması çok değerli. Çünkü zaten her şeyin yeterince politize olduğu bir ortamda, böyle bir atmosferde bu toplumsal rollerle yüklü metinler okumak elbette çok değerli ve olması gereken de bir şey. Ama bence mesela bu kitabı okumak bana inanılmaz iyi geldi ki yani bu konuların nesnesi olabileceği tek tartışmaların politik tartışmalar olmadığını göstermek bakımından bence çok değerli bir çalışma ve üretilmesi ve tüketilmesi kesinlikle çok değerli böyle zamanlarda. Çünkü zaten yani her şey gerçekten çok politik. Kesinlikle bu metinlerin de altında çok apolitik bir yer belki olmayabilir. Ama yine de yani bu olgulara artık doğal olgularmış gibi davranabilmenin de nasıl bir şey olduğunu hatırlamamız gerekiyor bence. Bora Chung bu konuda çok başarılı bir şekilde işletmiş bu doğal olguların hepsini. Şöyle bir şey var. Kitabı bitirdikten sonra Bora Chang'ın birkaç röportajına baktıktan sonra fark ettim ki yani böyle kapitalizm, patriarka gibi konularla beraber okunma, okunmasından bu öykülerin rahatsız değil ama oldukça şaşkın görünüyor. Çünkü aslında temel motivasyonunun o olmadığını, yani insanın gerçekliğin çok küçük bir kısmını oluşturduğunu ve e, insanın bu deneyim sahasının da gerçekliğin aslında çok sınırlı bir yerine hapsolmuş. Hapsolmak gerçi olumsuz bir anlamda gibi geliyor ama yani çok sınırlı bir kısmını deneyimlerken diğer kısımlarında neler olup bittiği hakkında sadece fikir yürütmeye çalıştığını anlatıyor. Yani temel derdinin sadece neler olup bitiyor acaba bizim deneyimlemediğimiz kısımlarında evrenin, dünyanın gibi bir derdi olduğunu ve bu konu hakkında kafasının çok karışık olduğunu anlatmak istediğini söylüyor bu öyküleri yazarken ki bunun verdiği o mütevazılık da bence bütün öykülerde ve röportajlarında da hissediliyor. Yani çok büyük yerlerden ve büyük harflerle konuşan bir yazar değil Bora Chung ve metinlerini ilginç kılan şeylerden biri de bu bence. Çünkü işlediği her şey bu mütevazilikle beraber işlendiği için çok sıradan ve yani evet ya nasıl benim aklıma gelmedi ya da yarın aynı şeyi yaşayabilirmişiz gibi bir doğallıkla örülmüş bu sayede. Dolayısıyla metinlerde bu farkındalığın ördüğü mütevazılık kesinlikle bence metinlerin gücünü, metinlerin kalitesini çok farklı bir düzeye taşımış. Öykülerin kimisinde gerçekten bu içlerindeki gerilim Daha ilk satırda itibaren çok güzel örülmeye başlamasının yanında bazılarında da son satırlara kadar sadece örtük olarak hissettirilebilen bir gerilim var ki bu da yani o akışın içinde bir yerlerde bir sıkıntı olduğunu sürekli olarak hissettirdiği için, sezdirdiği için okura gerilim öğelerini böyle çok açıktan vermese de yine de sizi sürekli olarak tetikte tutan bir olaysal dille aktarıyor aslında öykülerini. Yani dediğim gibi aslında temel derdi biraz daha insanın konumuyla alakalı olduğu için kesinlikle öykülerin her birini az önce bir sürü tür saymamıza rağmen bu türlerin üstünde, türler üstü bir yerde de konumlandırabiliriz bence. Çünkü bu türlerin okuru olun veya olmayın veya öykü okuru olun veya olmayın, okur olun veya olmayın hatta. Yani, yani birine gözü kapalı alınabilecek kitaplardan bir tanesi. Yani çok risksiz bir kitap gerçekten ama bu kesinlikle edebi dilinin çok hafif olduğundan dolayı değil, yapmak istediği şeyi gerçekten çok yerinde ve çok güzel bir biçimde yapmış olmasından kaynaklanıyor. Yani bu sebeple işte herkes yani içinde o duru dilde kendisini yakalayacak bir unsurla mutlaka karşılaşacaktır. Yani Bora Chang'ın aynı zamanda bir Lehçe ve Rusça çevirmeni, Korece'ye çeviriler yapıyor bildiğim kadarıyla, yani hatırladığım kadarıyla. Ve e, röportajlarında dinlediğim üzere şunu fark ettim. Bu ilk okuduğumda çok katmanlı ve metaforik olarak çok yoğun anlatımlarla karşılaşacağımı sanmamın bir sebebi aslında sanırım yazarın bu mitolojilerden, bu halk anlatılarından çok fazla beslenmesi. Zaten evet başka bir kültür, kesin yani böyle kaçıracağım bir şeyler var kaygısıyla biraz başlamıştım. Çünkü daha batı metinlerine baktığımızda işte hangi mitolojik karaktere ne gönderme yapıyor artık çok rahatlıkla anlayabiliyoruz ama tamamen başka bir evrenden, başka bir kültürden, başka bir yaşam tarzından geliyor olarak yaklaştığım için biraz böyle tedirgindim başta açıkçası. Ama hem yazarın hem de aslında mitolojilerin temelde dert edindiği şey, anlatmaya çalıştığı şey o zaten temel insanlık durumu olduğu için yazar bir şekilde yakalıyor yani asla böyle çok kapalı bir anlatım, çok böyle sizin yüzeyinizde kaldığınız ve öğelerinin içine işleyemediğiniz bir anlatım tarzı yok yazarın kesinlikle. Belki bunu şeye de bağlayabiliriz gibi geldi bana, emin olmamakla birlikte. Amerika'da çok uzun süreler eğitim görmüş olması, yazarı o kapalılığın dışına çıkması, belki onu başka biçimlerde aşması yönünde teşvik etmiş veya yönlendirmiş olabilir, bilemiyorum. Başka dillerle ve kültürlerle haşır neşir olma muhakkak, muhakkak yani yazarın bu kadar e, evrensel, aslında evrensel kelimesinin hiç hoşlanmam ama E, nasıl denebilir ona? O temelde insana temas eden o şeyi yakalaması konusunda ona kesinlikle bir yardımı dokunduğuna inanıyorum. Yani dolayısıyla metinlerle aramızda o benim başta hissettiğim tedirginlikten kaynaklı herhangi bir mesafe girmiyor. Çünkü ben bu mesafeyi aslında tecrübeyle de sabit bir yerden alıyorum genellikle. Çünkü şöyle bir şey var. Yani bu kitabı okuyana kadar ben işte herkese Uzak Doğu kültür ürünlerini hiç sevmiyorum. Ne sinemasını ne kitaplarını çok e, basık geliyor bana dedim dedim ve son zamanlarda bunu çok fazla demiştim gerçekten. Çünkü neden? E, çok fazla da okudum sayılmaz zaten ama sanırım en büyük hatam Bir Maskenin İtiraflarıyla Mishima'nın, e, Dazai'nin İnsanlığımı Yitirirken'i üst üste okumam oldu ve Uzak Doğu'nun sahip olduğu o melankolik tat, o depresif e, kafa yapısı aslında çok anlaşılır ve benim de yakın olduğum bir yer, yani melankoli, e, acıları romantize etme gibi yerler. Yani edebiyatta da çok sevdiğim bir dinamik aslında ama bunun Uzak Doğu versiyonu Batı'dan ziyade bana çok e, kör bir yerde geliyor. Yani böyle ben Daza, ya Pessoa, Pavese okuduktan sonra böyle elime bir şeyler alıp yazma, içimi dökme ve kendimi o şekilde çoğaltma isteğiyle dolarken Dazai Mishima okuduktan sonra, yani o okuma tecrübesinden, o talihsiz ardardalıktan sonra yani insanı hiçbir şey yapmaya itmeyen, gerçekten en dibi görmeye sadece e, cesaretlendiren belki yani baltalayıcı bir melankoli gibi geliyor. O yüzden de o tada maruz kalmaktan çok hoşlanmıyorum. Ama yani bunu zaten son zamanlarda bu kadar söyledim, söyledim. Çat diye karşıma Bora Chang'ın bu çalışması çıktı. Yani bir süre gerçekten Kore ve Uzak Doğu ürünleri okuyacağım sanırım. Böyle e, yediriyor gerçekten evren büyük konuştuğumuzda. Yani kapaktan mı çok etkilendim acaba bilemiyorum. Her neyse. Bu mitolojik anlatılardan kaynaklı bir böyle hani o dilin akıcılığını, duruluğunu konuştuk ama bir arka planda bir şehir efsanesi tadı da almıyor değildim ben. Özellikle bazı öykülerde böyle hani mitolojik bir karakter fırlayacak şimdi hemen şu dağın ardından gibi böyle bir beklentiyle de okudum bazı metinleri ki e, doyurdu da kesinlikle beklentilerimi. Farklı biçimlerde tabii ki. Yani benim en sevdiğim öykü içinde ne acaba diye düşünüyorum. Gerçekten ayıramıyorum neredeyse. Yani kafa öyküsü bence kesinlikle muhteşemdi. Bedenleşme aynı zamanda. Bedenleşme ve kafa. İkisi tam bir body horror ürünü zaten. Ve Lanetli Tavşan çok güzeldi. Ya hepsi çok güzel ve çok da alışılmışın dışında kurgulardı. O yüzden belki de bu kadar zevk verdi okuması ve de dili e, Bora Chang'ın kesinlikle aşırı sinematografik bir dili var. Yani böyle izler gibi okuyorsunuz bazı yerlerini özellikle. Ki bunu o kadar iç dünyaya meseleleri çekmesine rağmen yine de başarabiliyor olması bence gerçekten iyi bir kalemi olduğuna işaret. Umarım yani böyle sürekli olarak yazmaya devam eder. Yani eğer siz de öykü okumaktan, yazmaktan, öykü olmaya da bilir. Yani yazmaktan, okumaktan zevk alan, kurmaca metinlerle haşır neşir olmaktan, onlarla oynamaktan zevk alan biriyseniz yani mutlaka bence, kaç kere mutlaka dedim acaba ama o kadar yani düşünün gerçekten. Bir şans verin Lanetli Tavşan'a çünkü yani kesinlikle yeni yollar, yeni ilhamlar açacak bir çalışma, bir derleme. Yani daha okurken bile aklıma milyonlarca fikir geldi benim bu öykülerin içindeki unsurların dokunup açtığı yerlerden ve bu muhteşem bir şey. Yani kurmacanın sihri, büyüsü zaten bence buradan geliyor. Ben genelde kitapları seçerken arka kapak yazılarını okumam. Yani ilk paragrafı biraz okurum. Biraz da böyle rastgele birkaç sayfa içinden, yani çok sonlara doğru gitmemek kaydıyla birkaç paragraf, birkaç cümle okuyup hani kabataslak bir fikir edinip alırım kitapları. Yani böyle çok incik cincik incelemem ki arka kapak yazıları zaten çok talihsiz olabiliyor ki bence yani İthaki'nin hazırladığı arka kapak yazısı da biraz buna iyi bir örnek olabilir. Çünkü hem yazarın birkaç tane röportajını izledikten sonra, ki bu bahsettiğim daha önce de röportajı koyacağım aşağı, hem de yazarın kitaba yazdığı son sözü okuduktan sonra yani bu kadar güncel politik meseleleri içererek öykülerinin tanıtılmasını ister miydi? Ondan emin olamıyorum. Bir de İthaki'nin yayın politikasında hiç hoşlanmadığım bir ikinci şey şu. Yani yazar biyografisine yer verilirken çevirmenin biyografisine asla yer verilmemesi. Yani bu kitapta böyleydi ama başka bir kitaba baktım mı şu an tam hatırlamıyorum. Yine de şey olmasın, böyle bir e, yersiz genelleştirme değildir umarım. Ama yani ben bir kitabı elime aldıktan sonra beni telefona, internete yönlendirecek herhangi bir unsurla karşılaşmak istemiyorum. Çünkü yani zaten o dikkati toparlamak ve bir şeye yönlendirmek oldukça zorken ve tam bunun başına oturmuş bunu yapabilmişken hop yine geri sekmek bana çok iyi gelmiyor açıkçası. Bir de neden yani bence önemli ki bu kadar iyi bir çevirirken. Bence Sevda Kul Yani bu türün çevirileri özellikle, yani gerçekten bu tür özelinde bence çeviri metinlerde bir çiğlik, bir böyle rahatsız eden unsurlar, rahatsız eden bir dil kullanmamış Sevda Hanım çevirirken. O yüzden çevirisini de çok beğendim ben kesinlikle. Zaten kitapla ilgili beğenmediğim herhangi bir şey yok bu arka kapak yazısı dışında sanırım. Ve son olarak yine bu röportajlarından birinde Bora Chung, pandemi zamanından önce ağrı kesiciler, hastalık ve ağrı, ağrının neliği üzerine bir roman üstünde çalıştığını söylüyordu. Tabii araya pandemi girince bu kavramların hepsinin anlamı, içeriği, birbiriyle ilişkileri değiştiği için tekrar bir baştan gözden geçirmesi gerektiğini söylüyordu. Umarım yapıyordur bunu. Yani gerçekten çok, yani fikir olarak bile ne kadar çok sık karşımıza çıkmayan bir, yani salgın falan evet ama ağrının, acının neliği, bilmiyorum, ben kadınına gerçekten hayran oldum. Bir idol doğuyor benim için bu noktada. Ama e, sanırım bu dördüncü kitabıydı yanlış hatırlamıyorsam Bora Chang'ın. Umarım o yeni projelerini geliştirene kadar çeşitli yayın evleri veya İthaki de çok güzel bir iş çıkarmış kesinlikle. Bu kalan üç kitabı da elimize yavaş yavaş kazandırırlar. Benim söyleyeceklerim bu kitap için bu kadardı. Yani, yani beni o kadar heyecanlandırdı ki bir hafta bekleyemedim bunun için. Umarım yani yolu açık olur ve röportajlarından yine aynı röportajlardaydı hatta. Şey bu Olga Tokarczuk mu? Tam bilemediğim ve kitapların ismini de hatırlayamadığım ama Timaş'tan çıkan yine böyle bir ödüllü yazarımız, kadın yazarımız, tam hatırlayamıyorum. Olga Ta- Her neyse, o Booker'a galiba onunla birlikte aday gösterilmiş ve e, benim orada ne işim var hani Olga ile birlikte aynı yerde, o kalibrede, aynı kalibrede değilim falan diyor. Yani bu kadar güzel işler yapıp aynı zamanda mütevaziliğini de koruyabilen, yani tabii ki yaptığın şeye sahip çıkmak da önemli bir yerde ki bunu da yaptığını görüyoruz zaten. Ama yine de bunu çok üst bir perdeden yapmamak artık çok zor yani yazarlarda, insanlarda bunu çok az görebiliyoruz. O yüzden yani kişiliği, kalemi her bakımdan hayran kaldım kendisine. Umarım siz de bir şans verirsiniz ve yani bir gün sürüyor zaten okumak. Yani asla hiç kalınlığına aldanmayın. Çünkü bir öyküye başladığınız anda öykü ister yirmi ister yirmi beş sayfa olsun. Yani birkaç dakika içinde yarılıyorsunuz ki bende genelde şey var hani böyle bir kitabın altına bakma. Kaçıncı sayfadayım. Ondan tam kopamıyorum hala nedense. Ya bunda böyle kitabın sayfasına baktıktan sonra bir daha baktığımda on beş sayfa falan geçiyor.
Yani beni böyle gerçekliğin şiddetinden alıp çok daha soft ve güzel bir yere çekebilen müthiş öyküler vardı içinde. Evet, daha fazla övmeyeceğim ama kapağın güzelliğini de son kez söylemeden edemeyeceğim sanırım. Eğer siz de okuduysanız veya okumayı düşünüyorsanız okuduktan sonra çeşitli fikirler beyan etmek isterseniz aşağıda tartışabiliriz. Bu kitabın üstüne gerçekten konuşmayı çok istiyorum. Yani böyle ağzım hala dolu, salyalarım akacak neredeyse. Evet, bu kadardı. Daha çok konuşmak istiyorum bu kitap hakkında ama belki başka bir şey düşünülebilir, bilmiyorum. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi okumalar.